Hepinize merhaba arkadaş.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Çınar kanalımı çaldı dermişim. Ee, arkadaşlar
Arkadaşlar bakın size bir görev göstereceğiz. Ben biraz oynadım. Bakın görev arkadaşlar. Bekleyin.
bin, bin tane şey veriyor arkadaşlar. Ve biz buradan iki üç kademe atlarız herhalde.
Bekle biz kaç? Evet evet iki üç kademe atlarız. iki kademe atlarız. Şuraya kadar geliriz.
Ay, yeni rozet alırız.
Evet.
Arkadaşlar ben bu arada sizler için gece gelip oynadım oynadım Charlie'yi aldım arkadaşlar. Değerinizi bilin. Ona göre. <laughs> Al kanka. Çınar İlker iyi oynadığı için ona veriyorum.
Ben çok vurayım bu karakterle.
Evet bir dakika kanka. Evet tamam.
Ah, medya sıfır.
Başla ki.
Başladım. Siz de oynayın siz de ya.
Evet, arkadaşlar biz de Nusbrav yani sahte Brawl Stars oynuyoruz.
Hileli. Çok güçlü karakterlerimiz var. Evet. Kazanırız. Arkadaşlar ben on üç maç kazandım. Görev bitecek, az kaldı. Bakın şimdi. Bak sen gel sen.
İçeride Twitch'e öyle demedin yalancı diyor.
Bak hop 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 hop. Aldım.
Arkadaşlar içeride olay verdi, ben olaya gidiyorum.
Oo, bakın arkadaşlar çok iyi. Şunu da kullanalım.
Arkadaşlar Çınar İlker beşisi.
Arkadaşlar bu arada biz toksik değiliz. Yani dislike dislike'ı hileciler için alıyoruz. Bir, bir aralar çok hileci denk geliyordu bize.
Arkadaşlar abone olmayanları döverim.
Aras biraz akılsızdı arkadaşlar. Üzgünüm. Arkadaşlar. Ar Uf arkadaşlar aldık.
Ee, yok tarçın koy. Ben alırım taşları. Siz burada oturun.
Tamam.
Ben kapıya vurduğumda Aras kapıya.
Bakın şimdi hazır mısınız? Arkadaşlar şimdi iki maç kaldı. Biz normalde bir maç kala götürecektik. Hayır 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 hayır. Kaybettik. Ah neyse. Oo, arkadaşlar son maç son maç son maç. Girdim. Bunu da kazanmam lazım. Bunu da kazanmam lazım.
Aras yiyeceğim mi?
Ben yiyeceğim.
Mezar.
Tarçınlı.
Ben de. He tavuk göğsü pardon.
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Ha.
Arkadaş devam ediyoruz arkadaşlar oyun. Ee, Mobizen gitti. Az Arkadaşlar Mobizen gitti.
Geç. Geç. Kanka sen çekiyorsun değil mi? Al.
Hı.
Şöyle bırakıyorum.
Arkadaşlar Mobizen bozuldu.
Ne yaptın?
Aha, ortaya daldım, ortaya daldım.
Ne yaptın Mobizen'e?
Al, ay, arkadaşlar Mobizen, ha tamam. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kazandık. Evet, dördüncü sıra.
Bakayım kaçıncı oldu? Dur.
Yes.
Sayılıyor. Ya dur.
Arkadaşlar basıyorum.
Bas.
Bastım. Ne oldu?
otuz birdik en son. Dur.
Arkadaşlar.
Ee, arkada...
Bir tane.
Hayır. Arkadaşlar evet devam ediyoruz. İki tane atlamışız. Alıyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Tora'yı da açacağız ya. doksan dokuz yüzdü.
Alayım mı? Az kaldı. Ve yeni rozet Charlie.
Arkadaşlar Brawl Pass'i bitiririz ya. elli gün var.
Bakayım. Görev karakterini seç.
Arka Bizim görevimiz var. Hangisini seçsem diye düşünürken ben tabii ki de Surge'cuyum ama ya şu çarpıya basamadım.
Görev.
Ben Surge'cuyum ama Surge düşük seviye. Benim max seviye. Ben bunu alacağım. Bakın görevimiz de beş yüzlük. Ya şimdi ta verdi bana.
Arkadaşlar ben fakirim. O yüzden şey.
Bunu aldık arkadaşlar.
Kanka dur ben yanına geçeyim senin. Oğlum ben yine köşeye geçtim.
Evet başlıyoruz.
Aa ayağım.
Abi ya çok sevdim.
Harry Potter.
Nereden aklına Harry Potter?
Harry Potter.
Uuu.
Kanka bir şey diyeceğim. Bronz bir yaptım Mortis'i.
Bronz bir, benim gümüş.
Evet.
Ee, o beni alır. Ben birazdan hafiften kaçayım.
<laughs> Hafiften kaçıyorum.
Aldık. O adam çalıya ışınlandı galiba. Ben görmedim.
Dondurma.
Nefret ediyorum şu koltuklardan.
Arkadaşlar bu arada Çınarken'in oynadığına bakmayın. Arkada yemek yiyor.
Sus.
<laughs> Ben de yiyorum. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar Çınarken öldü. Yeni bir tura başladı.
Ee, şey arkadaşlar bir küçük bir sorun var yaşadık.
Arkadaşlar yemek yerken oynamayı unuttum.
Hayır ya arkadaşlar, içeri birileri girdi de. Ama kaldığımız yerden devam ediyor. Oh, o beni alır. O beni alır. Ben şunları alıp kaçacağım.
Arkadaşlar. Bara bara bara.
Ben şunları alıp kaçacağım. Gel lan şimdi. Şimdi gel.
Nom nom nom.
Şimdi gel.
Arkadaşlar Mortis Mecha Mortis alacak. Arkadaşlar bu arada oylamaya oy vermeyi unutmayın.
Arkadaşlar şu an e, ş- neydi lan? Hayalet Şövalye Frank'la Serseri Mortis yüzde otuz üç ikisi de.
Evet.
İkisi kapıştırıyoruz arkadaşlar. O yüzden lütfen siz de seçin. Sen annenin telefonunu alsana.
Yok.
Oynarsın. Hayır oğlum. Mortis'le Frank'ı kapıştır.
Vur. Doş. Uş. Can alarak kal.
Kanka kete sustu.
Atmadı ama daha atmadı. Atınca. Bir atması var, bir susması var. Sen nereye kaçabileceksin Allah aşkına? Ben Mortis'im. Gir gir suya gir. Bende de var. <laughs> Dislike atmayın. Biz tabii ki de toksik değiliz. Allah Allah. Kazandık.
Bir tane kadın var. Diyor ki arkadaşlar ben bile Brawl Stars oynarken çok sinirleniyorum. Sanki kendileri her maçı kazanıyormuş gibi dislike atıp gülen yüz atıyorlar falan diyor.
Harbi ya.
O sırada beş dakika sonra kadın dislike.
Evet, bazıları da çok abartarak atıyor.
<laughs> O sırada biz. <laughs>
Ben öyle çok dislike'çi değilim.
Aynen bak. Arkadaşlar her maç bitirdiğinde dislike atıyor. Yalan söylüyor.
Ne alaka? Sen de beni kötülemeye mi çalışıyorsun Allah aşkına?
<laughs> Yemek yiyor ama.
Öldüm. Arkadaşlar beni koruyun. Hadi gelin. Hadi nooblar. Bak şimdi nasıl fake atacağım. Gel buraya. Döveceğim seni. Arkadaşlar şu Daryl'dan korkuyorum. Daryl olmasa ben bu Frank'in içinden geçerim. Bak gelecek bana Müslüman attı. Dislike yok. Arkadaşlar ekran karardı. Aa, sıkıştırıldı. Adamın adı da Yahya. Al siz oynayın, ben tuvalete gidip geliyorum.
Ama bu ayıp oldu şimdi.
Arkadaşlar çok yemek yedi ya. Evet Aras gel yanıma. Otur. Evet arkadaşlar Çınar İlker birinci olamıyor. Nedeni sebebi olduğu için değil mi Aras?
Hı.
Brawl Stars oynayamıyor. Yani benim gibi bir kralla kapışırsa yani ben kazanırım. Çünkü kendisi bebe. Bir dakika ben. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce küçük bir sorun yaşadık. Birazdan videoyu kapatmak zorundayız çünkü yer yok. Aa Charlie var. Hem de o bronz bir.
Ama
Arkadaşlar Venom. Evet Çınar İlker geliyor. Evet geliyor. Arkadaşlar Çınar İlker geliyor.
kapıdan çıktı daha demin.
Evet sesini duyduk. Marra barra barra. Korkuyorsunuz mu bebeler Edgar'ımda? Ay Edgar'ın alakalı Mortis'em ama.
<laughs> Edgar.
Edgar gel buraya Edgar. Edgar. Oh.
Edgar. Edgar.
<laughs> Kanka çok yemek yedin ya. Kanka bu eli de oyna, ondan sonra videoyu bana ver. Kapatayım çünkü yer yok telefonda. Al bu eli de sen oyna bir zahmet.
Tamam. Arkadaşlar belki biz yine kasılırız.
Aa. Gül kız Charlie'yi almadan bu video bit. Der der.
O sırada bir saat video.
<laughs>
Aha Poco sağ ol. Tekrar vursana ona. Poco çok sağlıyor. Şimdi içinden geçeceğim. Aa adam ulti attı. O dokuz yüz Rosa.
Ben kuşum.
Diriri.
Ben kuşum.
Aras.
Kanka bu ne ara kuş oldu? He arkadaşlar bu arada yanımızda Aras da var.
Ay ultiyi boşa.
Çınar İlker'in kuzeni.
Dün bir tane daha videoda vardı.
Şu anda üçümüz çekiyoruz.
Bara bara bara.
Oğlum adamın bir atışı üç bin vuruyor ya.
Demek ki senden biraz güçlü.
Ha. Ha.
Bebe yani. Dermiş.
Aha dönüyor. Gaza git, gaza gaza. Hadi hadi.
Ya Aras ne yapıyorsun Aras? Aras kuşa dönmüş kanka Aras.
Ne? Kuş mu dedin sen bana?
Evet. Oğlum sen hangi sandalyeye oturuyorsun? İkisine de oturuyormuş gibi gözüküyor.
Arkadaşlar kalp atıyorum.
Hayır kalp atıyor.
He? Kalp nerede?
Adam öldürüyor beni. Adam öldürüyor, içimden geçiyor. Adam içimden geçti.
Kalp atan, kalp atan tek karakter ee, şey arkadaşlar.
Al al al. Ha adam A F K. Aa A F K.
Öldür öldür. Ne yapıyor? Öldün ya.
Öldüremem ki.
Hadi kapatalım.
Kalkanı varken adam çok az, çok fazla sarıyor.
Ben kapatalım.
Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.